Neyse. Durun bekleyin. Hemen size saç şeyini söyleyeceğim. Merak edenler çok oluyor çünkü ben de hep oyalıyorum. Ve saçların çok güzel. Teşekkür ederim Sena. Set, Saint Domates, Rapflix, Kanter, Çilek Hakan, Rare Tuna. Hemen size saç... Şampuanın hiçbir önemi yok şu an. Benim kullandığım şampuan da random duran bir şampuan. Şampuan yok benim elimde şu an. Onu söyleyeyim. Sadece ne yaptığımı anlatacağım. Bak şimdi. Şimdi meraklısına info. Saçımı duştan çıktıktan sonra hemen kurutmuyorum. Havluya sarıyorum sadece. Sonra bunu sıkıyorum. Bunun markası yazıyordu üstünde. Sena sağ olsun e, hiperaktif olduğundan dolayı koparmış. Bunun markası ne bunun markası? Hadi söyle bakalım Sena. Ne bunun markası, hadi bakalım.
Abi selam, nasılsın, iyi yayınlar sana, cidden komik videolar atsam sorun olur mu bu arada, seviliyorsun.
<laughs> Bana Allah aşkına diziden komik video atma ya. Kimse bana artık atmayın. Abi bunun videosu Totex miydi bunun şeyi ya? Bunun markası Totex herhalde ya. Ha bu, bu işte bu. Bu chat bu. Bak bu. Bu. Bunun normalde üstünde bu var. Saç kremi gibi bir şey bu. Nice shit. Bunu böyle pıs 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 saçım ıslakken sürüyorum. Sonra bu. Elime sıkıyorum. Sonra saçımın ucunu böyle zınk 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 yapıyorum. Bu kadar. Köpük bu. Bu kadar. Gerçekten bu kadar sadece. Sonra şey. Kurutma makinesinin uzaylı kafası olan var ya. Yıllarca ben ne işe yaradığını anlamadım onun.
Cross'un kimlik botu diyor ki merhaba abi, ilk başta o önceden çizdiğim resmi beğenen herkese teşekkürler.
O işte.
Ve aslında doğrusunu söylemek gerekirse bazen o çizimleri yaparken S.
Sadece chatte bilinmek için yaptığımı düşünüyorum. Ama öyle bir şey yok sanırım. Ve seni çizmek çok eğlenceli. Teşekkür ederim Cross. Çok çok sağ ol. Ee, evet bunu da ikinci kanala koyalım olmadı. Sena kesebilirsen. Bu sorunun... Ben bunu bunu niye anlatmadım ki yayında bir kere? Bununla alakalı niye video çekmem gerekiyordu ki benim? İşte o köpük. Demin de gösterdim bu işte. Bir şey yok ki bunda. Sonra kurutma makinesi bu kadar. Let's go. Herkesin bildiği şey mi? Demek ki herkesin bildiği bir şey değilmiş. Sena soruyor insanlar. Senacığım ya bak. Ha, yani şimdi şöyle. E, genetik olarak saçının kıvırcık olması gerekebilir. Küçük bir detay.